Değerli dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bazen hayat öyle fırsatlar sunar ki o an harekete geçerseniz gerçekten bambaşka bir yola girersiniz. Ama çoğu zaman ya fark etmeyiz ya da cesaret edemeyiz. İşte bu video tam da bunun için. 2025'te her burcun Allah'ın yaratmış olduğu o muhteşem sistemin, yani o gezegenlerin tarafından desteklendiği o özel günleri konuşacağız. Bugünlerde doğru adımı atanlar şansı yakalayacak. Bunun farkında olmayanlar içinse bir şeyler ıskalanmış olabilir. Şimdi arkadaşlar hangi burç ne zaman parlıyor? Tek tek bakalım. Koç burcu ile başlıyoruz. Koçlar cesaret sizde doğuştan var. Ama bazen gereksiz şeylere kafa takıyorsunuz. İşte 19 Mart bu tarihi mutlaka not alın. 19 Mart'ta o enerjinizi tamamen kendinize yönlendirme zamanı. Ne olacak bu tarihte? Juno asteroidi Yay burcunda retroya giriyor ve size diyor ki bırak hesap yapmayı, dene. Bugün özgürlüğünüzü arttıracak yeni fırsatlar yakalayacağınız bir gün olacak. Hayatınızda büyük bir değişim mi istiyorsunuz? İşte tam zamanı diyebilirim. Bugün ne yapmak istiyorsunuz? Bir bahaneye sığınmayın. Harekete geç. Çık dışarı, yeni insanlarla tanış. Yeni bir iş fikri düşün. Kendine mutlaka bir şans ver. Bugüne çok dikkat et. Yani bugün evinde oturma. Harekete geç, eyleme geç. Çünkü yapacağın her eylem senin için bir dönüm noktası olabilir. Boğa burcu ile devam ediyoruz. 6 Mart'a dikkat etsinler boğa burçları. 6 Mart'ı daha doğrusu bir not alın. Para kapıları açılıyor sizler için. Ama sadece izleyen değil, oynayan kazanacak. Neden? Çünkü Jüpiter İkizler Burcu'nda ve bu sizin için, sizler için daha doğrusu maddi şansınızı arttırıyor. Yeni iş teklifleri, yatırım fırsatları ve kazanç kapıları açılabilir. Bugün elinize gelen fırsatları iyi değerlendirin. Bir iş fırsatı mı var? Git konuş. Yeni bir yatırım fikri mi var? Araştır. Maddi olarak güçlü bir döneme giriyorsunuz ama adım atmazsanız sadece uzaktan izlersiniz. Bunu kulağınıza küpe yapın. İkizler Burcu için ise arkadaşlar 27 Mart bir dönüm noktası. İlk tutulma gerçekleşiyor. Neptün Koç'a geçiyor ve kariyerinizde büyük bir kırılma anı geliyor. Hayalini kurduğun mesleki atılımı yapmak için ideal bir gün. İş değişikliği mi düşünüyorsun? O başvuruyu mutlaka yap. Yeni bir proje mi var? Hemen git başlat. Çalıştığın yer seni sıkıyor mu? Veya yapmış olduğun iş seni sıkıyor mu? Bir verim elde edemiyor musun? Hemen çıkış yolunu planla. Tabiri caizse evren diyor ki harekete geç. Yengeç burcu ile devam ediyoruz. Yengeçler hazır olun çünkü hayatınızın en büyük değişimi 30 Mart.
30 Mart 2025. Neptün Koç burcuna geçiyor ve sizi bambaşka bir noktaya taşıyacak. İçinizdeki cesareti uyandıran bir enerji geliyor. Hayatınızda gerçekten ne istiyorsanız şimdi onun peşinden gitme zamanı. Büyük bir karar mı almanız gerekiyor? Korkmayın. Kariyerinizde veya kişisel hayatınızda köklü değişimler mi var? Emin olun, bu değişimler sizi mutlaka ileriye taşıyacak. Aslan Burcu için ise arkadaşlar 3 Mart Perşembe günü. Kapılar açılıyor ama siz o kapının önünde mi duracaksınız yoksa içeri mi gireceksiniz? Merkür Koç burcuna geçiyor ve iletişim, iş fırsatları, seyahat kapıları açılıyor. Bugün bir teklif mi geldi? Cevabınız hayır olmasın. Birine bir şey mi söylemek istiyorsunuz? Kendinizi tutmayın. Büyük kararlar alabileceğiniz, yeniliklerin sizi beklediği bir dönemdesiniz. Ve bu fırsatı iyi değerlendirin. Başak Burçları için ise arkadaşlar 6 Mart. 6 Mart bir dönüm noktası diyebilirim. İkizler Burcu'ndaki ilk dördün ay fazı kariyerinizde ilerleme için büyük fırsatlar getiriyor. Daha yüksek bir maaş veya yeni bir pozisyon için adım atmanın tam zamanı diyebilirim. Özellikle iş yerinde sizi öne çıkaracak fırsatlar doğacak. Bu dönem özellikle bugün gidin patronla konuş, terfi iste, maaş artışını talep et. Kendinizi küçümsemeyin. Çünkü bu dönem adeta, yani bu tarihte ne isterseniz onu elde edebilirsiniz. 21 Mart Cuma ise terazi burçlar. Terazi burçlara dikkat edin ve bu tarihi not alın. Kimseyi ikna etmeye çalışmayın. Çünkü Vesta Akrep Burcu'nda geri hareketine başlıyor ve diyor ki sen kendi hayatını inşa et. Hayalini kurduğunuz şey için kimsenin onayına ihtiyacınız yok. Kendi kararlarınıza güvenin ve başkalarının ne düşündüğüne değil, ne hissettiğinize odaklanın. Bu tarihlerde özellikle önünüze bir şey çıktığı zaman, bir fikir oluştuğu zaman, bir fırsat oluştuğu zaman birilerinden onay ihtiyacı duymadan hemen atılım yapın. Çünkü bu yapacağınız atılım sizin hayatınızda bir dönüm noktası oluşturabilir. Akrep burçlarına geldik arkadaşlar. 19 Mart Çarşamba. Finansal zincirlerden kurtulacağınız bir zaman diyebilirim. Neden? Çünkü Juno Yay burcunda retroya giriyor. Bu sizi kısıtlayan maddi bağlardan özgürleşme şansı sunuyor. Nasıl? Yani bunda ne yapacaksınız? Kendi ayaklarınızın üzerinde durmayı öğrenin. Başkalarına bağımlı olmadan kendi paranızı kazanın. Çünkü bu süreçte atacağınız adımlar geleceğinizi kökten değiştirebilir. Bu tarihte yapacağınız başlangıçlar, iş başlangıçları, özellikle iş başlangıçları kendinize maddi konuda yeni bir alan açmanıza sebep olabilir. Yay burcuna geldik arkadaşlar. 14 Mart Cuma günü.
14 Mart Cuma günü. Kariyerinizde bomba etkisi oluşturacak bir döneme giriyorsunuz. Başak Burcu'ndaki ay tutulması kariyerinizde ani değişiklikler getirebilir. Uzun zamandır bir şeylerin değişmesini bekliyorsanız işte şimdi o zaman geldi. İstediğiniz kariyer alanına yönelin bu tarihte ve önünüze gelen her fırsatı değerlendirin. Sizin için biraz olumsuz da olsa, yorucu gibi de görülse konfor alanınızdan çıkın ve o fırsatı mutlaka değerlendirin. 14 Mart Cuma arkadaşlar Oğlak Burçları için de çok önemli. Oğlak Burçları sizler de bugünü not alın. Bu dönemde, yani daha önceden bu rutin hayat sizi biraz sıkmış olabilir artık ama değişim kapıda. Başak Burcu'ndaki ay tutulması hayatınızda macera, keşif getirebilir. Yeni fırsatlara açık olun. Ben bunu hep böyle yaptım deyip kendinizi kısıtlamayın. Belki sizin standartlarınıza veya sizin kriterlerinize veya sizin disiplininize uygun olmayan, yani daha doğrusu size uygun olmayan bazı fırsatlar karşınıza çıkabilir. Hayır, bu bana göre demeyin. Ben böyle değilim demeyin. Ben bunu bu şekilde yapamam demeyin. Bir değerlendirin bu tarihte. Kova burçları için ise arkadaşlar 21 Mart Cuma. Başarı için artık tek başınıza savaşmanız gerekmiyor. Neden? Çünkü Vesta Akrep Burcu'nda retroya giriyor. Önemli ortaklıklar, işbirlikleri ve finansal destekler kapınızı çalabilir. Birlikte kazanmanın gücünü keşfedeceksiniz bu dönemde. İşbirliklerine açık olun. Başka insanlardan inanılmaz fırsatlar gelebilir. Belki küçük görebilirsiniz o fırsatları ama bu dönemdeki her fırsatı değerlendirin tavsiyem. Hatta şiddetli tavsiyem. Balık burcuna geldik arkadaşlar. Balık burçları için ise maddi bir dönüşüm zamanı. Tarih ne? 30 Mart 2025. Neptün Koç burcuna geçiyor. Maddi olarak yeni bir dönem başlıyor bu dönemde sizler için. Yeni iş fırsatlarına, kazanç yollarına açık olun. Bu dönemde de özellikle bu tarihte telefonunuz yanınızda olsun. Gelen her telefonu açın. Bu da sonra cevap verin demeyin. Belki devamlı görüştüğünüz bir arkadaşınız olabilir. Ya ben onu sonra ararım demeyin. <laughs> Sizler benim ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Açın. Yani hiç ummadığınız yerlerden ilginç teklifler gelebilir. Değerlendirin. Değerli dostlar, bu vermiş olduğum tarihlerde harekete geçin. Tabiri caizse şansı kaçırmayın. Ve her zaman olduğu gibi Allah'a emanet.